Sevmek dedim. Yoluna ölmek dedi. Yol dedim. Alıp başını gitmek dedi. Gitmek dedim. Bir rah çekip dostlardan ayrılmak dedi. Dost dedim. Durdu bana baktı. Dost diye mırıldandı. Yüreğime nasıl koysam bilemediğim dedi. Yürek dedim. Dünyaları içine sığdıramadığım dedi. Dünya dedim. Hayatın bir yüzü dedi yüz dedim. Ardından ne gizli bilemediğim dedi. Giz dedim. Hep çözmeye çalıştığım dedi. Çalışmak dedim. Bitmeyecek öykü dedi. Öykü dedim. Binlercesini içimde gizliyorum dedi. izlemek dedim. İşte her şeyin bitimi dedi. Sevda dedim. Ellerimde bir çiçekle peşinden koştuğum dedi. Koşmak dedim. Hayat bir maraton dedi. Hayat dedim. Öyle kısa ki dedi. Niçin kısa diye sordum. Yaşanacak çok şey var, zaman yok dedi. Yaşanması gereken ne var diye sordum. Aşk dedi. Kaç kere diye sordum. Bin kere dedi. Milyon kere aşk. Neden bir kere değil diye sordum. Bütün aşkların toplamı en yüce ve tek aşk dedi. Önce ona varsan olmaz mı diye sordum. Keşke olsa dedi. Ama önce yoğrulmak gerek. Acı çekmek mi diye sordum? Evet. Aşk acısında yok olmak dedi. Yok olunca dedim İşte gerçek aşkta o zaman yaşamaya başlarsın dedi Gerçek aşk dedim Büyük o dedi Durdum Durdum Ve sustum Neden sustun diye sordu Yüreğim titredi sanki dedim Neden diye sordu Bilmiyorum dedim. Büyük o. Evet dedi. Büyük o. Nerede diye sordum. Her yerde dedi. Nasıl diye sordum. Yüreğini aç dedi. Yüreğimi açmak dedim. Bir tebessümle bak her şeye dedi. Tebessüm dedim. Her kapının anahtarı dedi. Kapı dedim. Girmeden bilemezsin dedi. Ya korku dedim. Bilinmeyenden korkar insan dedi. Ben kimim diye sordum. Sevgiyle beslenensin dedi. Durdum. Durdum. Yine sustum. Kimsin diye sordum. "Senim." dedi. "Seni seviyorum." dedim. "Ben de seni." dedi.